Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saçımı öne gelmemesi için bir kendime bir model yapacağım. Buraya koyalım kameramızı. Benim biliyorsunuz saçım her zaman öne geliyor. Onun için kolonyayı sıkacağım. Bir şekil yapacağım. Bir daha öne gelmeyecek. Onu engelleyeceğiz. Ne yapabilirim? Şu an saçım böyle.
Şu an çok komik bir şey izliyorum.
Biraz o zaman öne alalım bir saçımızı, bir bakalım. Şu an böyle saçım. Saçımı bozdum. Şu an gönlüm video çekiyor. Şu an şöyle arkadaşlar saçım. Öne alamıyorum ki arkadaşlar, o kadar sert olmuş ki saçım, bakın yumak olmuş şurası. Öne gelmemesi için engelleyeceğiz. Bakalım. Gönül de bana gülüyor. Gönül ablacığım, başka bir odaya geçer misin?
Engelleyeceğiz ne alaka?
Bak.
Engelleyeceğiz ne alaka?
Yani bu saçın öne gelmesini engelleyeceğiz.
Ha.
Aşkım sen başka bir odaya geçebilir misin?
Tamam. Sessiz olacağım.
Heh, tamam, sessiz olacak Gönül. Bizi izlesin orada. Evet arkadaşlar, şimdi saçımı öne getirdim. Şimdi biraz kolonya sıkmayı deneyeceğim. Aynı sıcaktı. Evet, kolonya sıktık. Şimdi böyle bir yapalım. Ne olur ne olmaz bir deneyelim. Yapıyoruz. Ki kurusun yani arkadaşlar saçım. Bu arada sadece malzemem kolonya, başka yani yok malzemem. Şimdi 5 dakika saçım böyle yanda dursun. Güzel oluyor. Vallahi bakın eskisinden öne gelmiyor. Ama bizim bunu biraz daha engellememiz lazım. Ne olur ne olmaz ya. Saçım 5 dakika falan yanda dursun. Ben de elimi biraz hazırlayayım. Hani böyle saçımı tutacağım. Elimi kolonya ile hazırlıyorum. Kolonya elime sıkayım. Azıcık sık. Bu kadar yeter ya. Fazla sıkmayayım. Yanlarını şöyle.
Kızım sen ne yapıyorsun? Saçını oynuyor.
Şöyle. Onu sen söyle, ablam video çekiyordu.
Ablam video çekiyor.
Şimdi saçım burada kalacak. Sen yanda kalacaksın. Şimdi saçımızı böyle yapalım. Kolonya alalım elime.
Ne?
Kenara getireyim.
Söyle bakayım.
Şimdi saçımı, bu saçımı Şöyle biraz erkeksi oldu ama sonra kız gibi yapacağım zaten saçımı. Şimdi
Şimdi söyle.
tekrar böyle bir yapalım saçımızı. Sonra şöyle elimizi dolayalım saçımıza. Bunlar da görüntülü konuşuyor salak gibi. Sonra yapamıyorum ki istediğim modeli. Sonra parmağımızı şuraya koyalım, çıkartalım. Şimdi ne oldu? Abi bok gibi oldu.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın söylediği gibi. Şimdi
Kanalına abone olmayı unutmayın ablamın.
evet, şimdi arkadaşlar saçım bok gibi oldu. O yüzden ya böyle dursun. Şimdilik böyle dursun arkadaşlar saçım. Öne gelme. Öne gelme. Öne gelme. Öne gelme. Evet, gönül lütfen rahatsız etme.
Beni gösteriyor.
Şimdi arkadaşlar. Of abi. Ne yapacağım? Bozdum saçı. Gönül abarttın ama şimdi. Gönül bak seni odaya koy.
Tamam tamam tamam.
Şimdi saçımı arkadaşlar yana getireceğim. Hayır. Öne düşüyor hemen saç. Of çok zor. Nasıl yapacağım? Şimdi tekrar yana alalım arkadaşlar saçımızı. Şimdi of öne geliyor. <laughs> Aa, öne geliyor.
Ağlama ağlama. Ağlama.
Şimdi evet arkadaşlar biraz serileştik. Şurada böyle bir boşluk oluştu. Boşluğun parmağımızı sokalım o boşluğun içine. Şimdi böyle yukarı, sonra bu parmağımızı tutalım. Son saçımız bu şekilde oluyor.
Kızım sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Odaya.
Saçını yumak yaptın.
Ya sen söyle Gönül, öne gelmemesi için.
Öyle gelmemesi için.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle oldu saçımız. Sonra tekrar bir arkaya çekelim.
Anladım tamam.
Bir deneyelim. Nasıl olacak saçımız?
Kızım saçını su yap, arkaya at. Hiç öne gelme.
Gelmiyor. Geldi.
Geldi.
İyice bu sefer tek yanda bir deneyelim.
Diyorum sana. Saçına su yap, böyle arkaya getir, hiç böyle önüne gelmez ve rahat rahat yaparsın her şeyi.
İstemiyorum ben kanka öyle. Ben ellerimle ve kolonyamla bunu yaparım. Evet arkadaşlar, şimdi saçımızı yana getirelim. Şimdi tekrar bir deneyelim. Çok geliyor hatta. Tekrar buraya alalım.
Bak böyleyken kolonya sık bence. Ben sıkayım mı?
Yok, ben sıkarım.
Yok, ben sıkayım ben.
Aynen, sen sık.
Tamam, ver.
Ya bırak gönül sıksın.
Sıkacak.
Arkaya böyle yap, hiç gelmez.
Bak bir dakika.
Sık artık.
Tamam. Sıktım. Tamam.
Kolonyalı arkadaşlar denedik. Tamam, şimdi alayım onu. Bakalım şimdi arkadaşlar saçımız öne gelecek mi?
Ben yapayım.
Tamam, şimdi bırak. İyice yaptım ben zaten.
Bak.
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Gelmiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Saçımın öne gelmesini engelledik bu videomuzda. Kanalıma Evet, Gönül bana yardım etti.
Ben sana yardım ettim.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlaka kanalıma abone olun çünkü abonem 11, artık 12 olmasını istiyorum abonemin. Neyse, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.